Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece iki bezeyle katları tek tek sayılan, pul pul dökülen, çıtır çıtır olan Sarıyer böreği lezzetinde harika bir börek tarifi hazırladım. Ben börek açmasını bilmiyorum, yufka açmasını bilmiyorum diyenlerin bile çok pratik bir şekilde açabileceği harika bir börek oluyor. Çünkü bu böreği yaparken incecik yufkalar açmanıza gerek yok, tezgahınızı yağlamaya gerek yok. Çok pratik bir şekilde oluyor. Hemen tarife geçiyoruz. Bir tatlı kaşığı toz şekeri ihtiyacımız var. Çay kaşığı ölçüsüyle 1,5 çay kaşığı da kuru maya kullanıyorum. Mayayı azıcık kullanıyoruz, yani mayalı bir hamur yapmıyoruz kesinlikle. 2 su bardağı da soğuk suya ihtiyacımız var. Ilık su ya da sıcak su da kullanmıyoruz. Kabıma almış olduğum malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ardından kontrollü bir şekilde un ilavesine geçiyorum. Ununuzun kalitesine göre un ölçüsü değişiklik gösterecektir. 5,5 su bardağı kadar un alıyor içerisine. Kontrollü bir şekilde ilave etmeye özen gösterin. Bir tatlı kaşığı da tuz attım. Hamurumu güzelce toparladıktan sonra kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Tezgahımı unluyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerinde hamuru bir 5 dakika kadar güzelce yoğuruyoruz. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız açma işlemi o kadar kolay olacaktır. Sakız kıvamına gelene kadar hamuru yoğurmaya özen gösterin. Hamuru irice bir beze haline getiriyorum. Bu bezeyi iki eşit parçaya ayırıyorum. Bu parçaları da tekrardan iki beze haline getiriyorum. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapımı çok çok basit bir börek. Tabağımı unladım. Bezelerin içerisine aldım. Üzerini kapatıyorum bu şekilde. Bir 10 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendiği zaman açılma işlemi çok daha pratik ve kolay oluyor. 200 gram kadar katı yağa ihtiyacımız var. Tereyağı, margarin ya da vita yağı hangisi kullanıyorsunuz onu eritebilirsiniz. Eritip mutlaka soğutmanız gerekiyor. Şimdi kıymalı harcını hazırlayalım. Ben bir miktar kıymalı, bir miktar da peynirli olarak hazırladım börekleri. 3 tane soğanı yemeklik olacak şekilde güzelce doğradım, kavurdum. 200 gram kıymayı üzerine aldım. Kıymayla birlikte de kavurdum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Karabiberi çok sever kıyma. Karabiber de ilave edip altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Bezelerimce güzelce dinlendi. Tezgaha biraz un serpiyorum. Altını üstünü bolca unluyoruz. Unlamaktan korkmayın kesinlikle. Merdane yardımıyla oklava bile kullanmanıza gerek yok. Merdane yardımıyla hamurumuzu açıyoruz. Bu böreği yaparken incecik yufkalar açmanıza gerek yok. Öncesinde kol böreği yaparken tezgahı yağlayaraktan yapıyordum. Açıkçası biraz da zorlanıyordu. Yaz aylarında bu tarz börekleri yapmak çok çok daha zor oluyor. Bu kalınlıkta açtım. Onu göstermek istedim sizlere. Uzaktan tezgaha göre gösteriyorum ki açmış olduğum büyüklüğü de görmenizi istiyorum. Çok incecik açmanıza gerek yok. Orta kalınlıkta bırakıyoruz.
Yağlama işlemi çok önemli. Her tarafını eşit bir şekilde yağlamaya özen gösterin. Yani yufkanın her tarafına yağ mutlaka değsin. Kullanmış olduğumuz katı yağ sayesinde pul pul dökülen bir börek oluyor. Bu şekilde katlama işlemini yapıyorum. Ortada birleştiriyorum. Daha sonrasında bu birleştirdiğim kısma biraz tereyağı gezdiriyorum. Tereyağı da aynı şekilde fırçayla her tarafına dağıtıyorum. Karşı katı üzerine yerleştiriyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Yapıp denerseniz de mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu katını da güzelce yağlıyorum. 2 beze yapıyoruz. 2 bezeden bir tepsi dolusu börek hazırlıyoruz. Katlama işlemi önemli. Mutlaka buraları geçmeden izlemenizi tavsiye ediyorum. Her katlayacağımız kata tereyağı ya da margarin, hangisini kullanıyorsanız artık katı yağ kullanıyoruz. Mutlaka sürüyoruz. Birinci bezem hazır. Birinci bezemi katladım. Servis tabağına bir miktar un serpiyorum. Un serptikten sonra hazırlamış olduğumuz bezeyi tabağın içerisine alıyoruz. Üzerine bir streç film çekiyoruz. Derin dondurucuya kaldırıyoruz. Diğer yufkayı açmak, yağlamak bir 7-8 dakika kadar sürüyor. O yufkamızı açana kadar bu da derin dondurucuda donmuş oluyor. Hafif bir donma oluyor. Yani arasındaki tereyağın, katı yağın donmuş olması gerekiyor. Diğer bezeyi açtım, dolaba koydum. Şimdi bu bezemizi büyütmeye geçiyoruz. Mutlaka arasındaki tereyağın donmuş olmasına özen gösterin. Donduktan sonra açma işlemine geçiyoruz. Altına üstüne bolca un serpiyorum. Bu şekilde bezemizi büyütüyoruz. Fırın tepsisinden bir tık daha büyük olacak şekilde açıyorum bezeyi. Katları tek tek sayılan çıtır çıtır olan harika bir börek oluyor. Eğer ki siz de bizim gibi börekçilerde satılan Sarıyer böreğini seviyorsanız ya da kol böreğini seviyorsanız mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Tertemiz evde kendiniz hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz derecede lezzetli ve güzel oluyor. Kol böreğini ben daha öncesinde dediğim gibi tezgahı yağlayaraktan açıyordum. Özellikle sıcak aylarda biraz zorlanıyor kol börek açmak. Bu şekilde çok çok basit. Yani bu yöntemi öğrendiğimden beri bu yöntemle çeşit çeşit börekler yapıyorum. Size de tariflerini hazırlayıp hazırlayıp kanalıma yükleyeceğim inşallah. Açtım. Fırın tepsisinden büyük boyutta açıyoruz. Elimle hiza veriyorum. Bir el genişliğinde hiza veriyorum. Bu şekilde kesiyorum. Açmış olduğum hamuru 4 parçaya, 4 eşit parçaya ayırıyorum. Oklavayla yamuk kesmemek için bu şekilde kesiyoruz. Şimdi size büyüklüğünü göstereceğim. Uzaktan da çekiyorum ki büyüklüğünü görebilmeniz için.
Bu şekilde büyüklüğü fırın tepsisinden büyük açtığımı söyledim sizlere. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu böreği de mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapıp denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Hazırlamış olduğumuz kıymalı iç harcı şerit olacak şekilde baş kısmına seriyorum bu şekilde. Bir kısmını peynirli, bir kısmını kıymalı hazırladım. Kıymalı harcı hazırlarken bol soğanlı hazırlamaya özen gösterin. Kıymaya soğan çok yakışıyor. Bu şekilde de rulo haline getiriyoruz. Çok fazla sıkmıyoruz kesinlikle. Bastırma işlemi de yapmıyoruz. Hafiften bir rulo haline getiriyoruz böreklerimizi. Rulo haline getirdikten sonra bu şekilde kol böreğinin, yani Sarıyer böreğinin şeklini veriyorum. Dilerseniz tepsiye uzun uzun dizip porsiyonlukta dilimleyebilirsiniz. O şekilde de fırınlayabilirsiniz. Ben kol böreği şeklinde hazırlamak istedim. Çıtır çıtır harika bir börek oluyor. Hem peynirlisi hem de kıymalısı bizim evde en sevilen börek çeşitlerinden biri. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Hazır yufka bile 70-80 lira civarında bizim buralarda, bilmiyorum başka yerlerde ne kadar. Hazır yufka içinde ekstradan sıvı yağ, yumurta, tereyağı kullanıyoruz. Peynirleri de bu şekilde şeklini verdim. Bir yemek kaşığı kadar ekstradan tereyağı eritiyorum ve böreklerin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Bu tarz böreklere yumurta kesinlikle sürülmez. Yumurta sürmemeye özen gösterin. Böreği pişirme aşaması çok önemli. Fırınımızı önceden ısıtmıyoruz. Soğuk 180 derecelik fırına veriyorum ve böreğim çıtır çıtır altı üstü bu şekilde altın sarısı olana kadar kızartıyorum. Özellikle burada sesi açık bıraktım çıtırtısını duymanız için. Pul pul dökülen katları tek tek sayılan çıtır çıtır efsane bir börek oluyor. Yapıp denerseniz yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolarım sürekli geliyor. Bildirimleri açaraktan videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kıvamını, dokusunu tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Börekçilerde satılan Sarıyer böreği lezzetinde harika bir börek. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinize ulaştırmayı, paylaş butonundan ulaştırmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.